Oh, well. I got her on. Okay. Okay. Turn over. She has no camera. Killing Zayn, bitch. Yeah, I want to be dead. that real bad, everybody? Oh, you put uh, a little prop to get your bitch? Child murder. See if we can get up on her side. Child murdered, bitch. Fuck God, bitch. Take your girl. A girl killed by a child Polis cücüs arm bar yapıyor kadına. Çocuğa bak, şey, baksana. Arm bar. Yani eee anbarlık bir durum değil bu da Polis you know yani değişik şey yapman gerek. Yeah, do. uh -huh. Doğru benim kameradan göremiyorsunuz değil mi? Düzelt. Ya bir dakika başka açı var. Bu açıdan <laughs> bakın bile. Okay, Mary, you have a You're not a fucking god! What's you even get you? that shit, you fat rainbow whore? Oh well, fat rainbow bitch. Oh well. I got her <laughs> arm. This is the last time I've ever been sick. I've never hit that right. Back down under like some. Back down under like some. Like that dirty crop of horse. Kadın cücüt hareketi yapmaya çalışıyor ama yanlış yapıyor. Yanlış yere döndürüyor. Yani, ya Yanlış demeyeyim. Değişik yapıyor. Ama belli yani cücüsü su e, şey yapıyor. Kadın cücüsü eğitimi falan yapıyor ki. Ya. Belli yani hareketlerinden. Bu arada Bahçıvan bize a, iki tane abone hediye etmiş. Teşekkürler dostum. Sağ ol. Bu iki tane abone için. Sağ ol. Orada bir Amerikana yapmaya çalışıyor. Buradan da armbar yapmaya çalışıyor kadına. Aslında ayak baksana bak Amerikan'a yapmaya çalışıyor. Kimura tarzı. Halbuki orada kadının... Ha.